Merhaba arkadaşlar, ben drazing. Yeni bir dereceli maçıma hoş geldiniz. Şöyle frenzimizi, kalkanımızı çekelim. Çekiliş hakkında bilgilendirme aşağıdaki açıklama kısmında var. Açıklama kısmından çekilişe ulaşabilirsiniz.
Orada.
Güzel.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum. Orada.
Adam önüme geldi.
Yerinde.
Bir düşman kaldı.
Hayda. Roketi arkadan gelelim ya. Nice abi. Şuradan şöyle bakayım. Nerede lan adam?
Burası. Burası.
Adam buralarda ama.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadan gelmeye iyi diyecektim.
3.
Tamam, ikisi de orada. Açığa kur kanka.
Burası.
Şöyle operatörü oraya atalım.
Son 30 saniye.
Şöyle arkaya bakacağım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
4.
Tertemiz be abi.
Bela. Ne oldu?
<laughs> Bela.
Yüzünüz düştü.
Gördünüz mü olan arkadaşlar? AWP'yi kaybetmek için dash attım. Tam o arkamdan gelen alan baya bir metre falan kaldı yani. Phoenix açılıyor, dikkat edin.
Bay bay. Çekilin yolumdan.
Haydi 2 S yedim ya.
Helal.
Güzel güzel. Neyse.
Bir düşman kaldı.
Atladı.
Geldi beni vurdu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Herhalde yapamadı ya.
Tamam alamadı. Alamadı alamadı. Helal.
Patladı ya.
Kazandık, yok yok. Operatörle bekleyelim.
Oha ya, B'deler hepsi.
Spike yerleştirildi.
Nice.
Ya can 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 can.
Oo nice.
Değil mi lan aman abi, hepsi bitti, hepsi öldü mü?
Nice abi, nice. Çok güzel. Abi ben birinciydim, sonuncu olmuşum ya. Sonlara doğru biraz titlik oldu tabi. Buradan geliyor.
Oo, C C C C C.
Omen smoke.
Bekle, smoke attım. Reis önüme geçme, önüme geçme, Reis önüme geçme.
Bomba dostum yolda.
Reis biraz da soluna geri döndü, geri döndü, geri döndü.
Girmediler kanka.
Önüme geçmeyin, flash atayım, önüme geçmeyin, önüme.
Kanka beni bloklama ama kanka ya.
Girmiş.
Spike yerleştirildi.
Omen'ları indi.
Şöyle bir tane daha atalım.
Biri otursun abi. Biri otursun.
Bir düşman kaldı.
Otur otur. Otur.
Otur. 90 vurdum.
Çöz sen.
Tamamdır. Adam var orada kız.
Mid'de var.
Adamlar sayda girdi amına. Nasıl
Evet, ben çıksana orada, neyi bekliyorsun ki?
Şöyle bir tane daha atalım. Hepsi yaralı, dikkat edin.
Ya, silahım yok ki, keşke olsa.
Zavallı.
E at, e al.
CT gelebilir ha. O double door üstü çıkabilir.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar işte böyle düzgün bomba atarsanız 5 kişiye bile atabilirsiniz. Her zaman bombalarım bayağı iyidir. Her zaman bombayla kill alırım.
A'ya gelen bir kişi C'ye gidebilir mi?
Biri burada. Biri arkada.
Omen bekle.
Hadi bakayım. Eğlenmeye hazır mıyız?
AWP alıp kaçabilir ha.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Short, short elde.
Sağında.
Yakın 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 kanka.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Yük kalmadı.
Hadi gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Süre bitti.
Orada.
Tek tabanca.
Nerede lan bu?
Hepsini çözsen çözüyor musun ha?
Ama öyle bir riske atamazdım yani.
Dolanmış adam kanka.
Çanta yolda.
Sağ büyük.
Daha da kalmadı.
Tertemiz. Silah nerede lan bunun? Silah düştü.
Yavaşlatması çok gıcık.
Üf, yavaşlatması çok gıcık.
Teçhizat lazım.
Abi bayılıyorum bu oyunun repliklerine ya. Bayağı güzel yapmışlar. Hem İngilizcesi hem Türkçesi.
Hadi artık 2 saattir orada bekliyor olamazsın diyecektim.
Omen'ları indi.
Hayır.
Bir düşman kaldı.
O jett burada ya. Şurada kesin.
Tertemiz.
Şurada. Ha, oradaymış.
Ben çok eğlendim. Ne diyorsun? Onlar da eğlenmiş midir?
Ben de çok eğlendim reis.
Dolduruyorum.
Biliyoruz bu işi. Aynen devam.
Abi bakar mısın? Sanki beni duyuyor, konuşmalara bak. Şöyle bir şey
Short
Bomba dostum
yapacağım.
geçmiş olabilir.
yolda.
Short 1.
Mermilerin üstüne atlar geçerim. Double door 2.
Salma.
Çekilin yolumdan.
Ben C'ye gidiyorum. Double door'a bak.
Bir B'de ben aldım.
C'de hepsi.
Bir geldim.
Ayağım mı gözüküyordu?
Kanka şu
Çöz sen.
Biri üstüne git.
Oğlum oyna üstüne Emrecan, oyna üstüne.
korumak da hadi.
Dolduruyorum.
Size lazım
Güzel
Silahla nasıl vurursun?
mıydı?
güzel, elinize sağlık. Aldım AWP'ye, gel şimdi double door'dan. Sadece kendini göster.
Düşman görüldü. Omen'ları indi.
Ha işte böyle.
Onun nasıl oyun lan?
Bomba dostum yolda.
5 yedi adam.
Adam işaretli. Pistol pistol.
Kim daha güçlüymüş gör.
Ay karışma da.
Kanka benim canım çok mu fazla sence? Ya tek attım ya tek yiyeceğim.
Canın bir can falan da herhalde.
Adam ultili.
Yok oğlum Reis doğru oynadı oğlum. Adam kill alsa full HP oluyor.
Oy!
Dedim kill oynadı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal.
Tertemiz.
Çanta yolda.
Böyle geri zıplarım. <laughs>
Ayakta kalan son oyun.
Çanta yolda.
Abi beni bekliyor adam.
Vermeyeceksiniz de düzgün oynayın yani.
Ben vermedim. Mid açılıyor galiba. A oynayabiliriz.
Seri girmemiz lazım.
Geldim. Körsüz giremeyiz ama buraya.
Arabayı da at. Arabayı da at, arabayı da at.
Araba yok.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dolduruyorum.
Adam arkamdaymış lan.
Gel Heaven'ı kapat.
Düşman görüldü.
Seri kur.
Duvar.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Arka bence o çocuk.
Bence bu Heaven ya.
Arkaya ben bakıyorum.
Heaven bırak bana. Heaven'dayım.
Heaven'daymış.
Ya yürü git abi ya.
Oha!
Abi ölmeyin ona.
Arkaya vururken
Adam zınk zınk diye ES atıyor ya.
Bomba dostum yolda.
Sağ dip.
Dolduruyorum.
Helal.
Gel. Abi beni vurdu ya. İmha ediyor.
Oha.
İşaretle işaret.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor.
Çözüyor.
İşaret.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum işaretlesenize.
Kanka tam map'i açtım, o ara peekledim lan.
Güzel güzel. Nice.
Tam da sol köşe.
Bir düşman kaldı.
Burada mı? Neredesin lan sen?
Şu tarafa dikkat. Spike yerinde.
Burada bu arada.
Daha da kalmadı.
<laughs> O nasıl bir şey lan? Son mermide garip bir şekilde öldü.
Nice.
Oynayın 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 C oynayın. Kral Simon lazım.
Reyna var.
Geliyorum.
Çanta yolda. Çekilin yolumdan.
5 kişiyiz, ölmeyelim.
Double door, double door, double door.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Başka? Bu
Ping'e bak benim.
Güzel güzel. Arkadaşlar bu maçımız da böyleydi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
When I let you go, ooh, I just pull you closer. Ooh, I can't understand where it came from.